Orbital Yayınları AYT Kimya Soru Bankası S Testi Nötürleşme Tepkimeleri 2 Test 7 ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda hacimleri eşit olan 1 ve 2 numaralı çözeltiler ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Birinci çözeltimiz asit çözeltisidir. İkinci çözeltide hidrojen iyonu 10 üzeri eksi 11 verilmiş. Buna göre hidroksit eksi 1 iyonunun derişimi ikisinin çarpımı 10 üzeri eksi 14 vereceği için 10 üzeri eksi 3 çıkar. Bu da baz çözeltisidir. Bu çözeltimiz baz, bu çözeltimiz asit çözeltisi. Hidroksit iyonu 10 üzeri eksi 3, hidrojen de 10 üzeri eksi 3. Eşit hacimli olduğuna göre o zaman hidrojenin mol sayısı ile hidroksit mol sayısı birbirine eşittir. Bu iki çözeltiyi karıştırırsak tam nötrleşme gerçekleşir. pH değeri 7 olur. Küçük olur ifadesi yanlıştır. Her iki çözelti asit çözeltisi yanlış. İkinci çözeltinin pH'i 11. Hidrojen iyonu 10 üzeri eksi 11 olduğuna göre pH değeri eksi logaritma 10 üzeri eksi 11'den pH değeri 11 çıkar. B şıkkı doğru cevaptır. Birinci çözelti kırmızı turnusol rengini maviye çevirir. Asit olduğu için asitler maviyi kırmızıya çevirir. Yanlıştır. İkinci çözelti demir metaliyle, baz çözeltisi metallerle tepkime girmez. Asit çözeltileri metallerle tepkimeye girer. İkinci soruda 200 ml HX çözeltisi 0,02 molar 100 ml potasyum hidroksit çözeltisiyle tam olarak nötrleşiyor. HX saf suda %0,1 oranında iyonlaştığına göre asit sabiti Ka nedir? Asitten gelen hidrojen iyonu ile bazdan gelen hidroksit iyonu birbirine eşit olduğunda tam nötrleşme gerçekleşecektir. O zaman baz çözeltimizin biz mol sayısını biliyoruz. Oradan hareketle bazda bulunan hidroksit iyonların mol sayısını tespit edelim. Molarite 0,02 eşittir N bölü V'den 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol yapar. O zaman hidroksit de 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 moldür. Hidroksit iyonu 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol ise tam olarak nötrleşmesi için hidrojen de 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol olacaktır. HX'in zayıf asit olduğu bize %1 oranında iyonlaşmasından verilmiş. Dolayısıyla x eksi 1 şeklinde iyonlaşacak. Biz mol sayısını bulduk. 200 mililitre olduğu için HX'te bir tane hidrojen var. Molarite eşittir 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol bölü 200 mililitre 0,2'den buradan molaritemiz 10 üzeri eksi 2 molar yapar. Hidrojen iyonu 10 üzeri eksi 2 molardır arkadaşlar. HX çözeltisi tam olarak nötrleşiyor diyor. Yani buradan iyonlaşan miktarın tamamı. Yani şunun molaritesi 10 üzeri eksi 2 molar arkadaşlar. Hidrojen iyonunun, yani bu HX çözeltisindeki hidrojen iyonunun molaritesi değil. Çünkü arkadaşlar şöyle bakın, bunu izah edeyim. Potasyum hidroksit artı HX birbiriyle nötrleştikleri zaman Kx artı H2 oluşurken Buradaki potasyum hidroksit ortamdaki hidrojeni çekecek. Ortamdaki hidrojeni çektikçe bu denge olduğu için üretmeye devam edecek hidrojen. Ta ki buradaki hidrojeni bitesiye kadar. Tam olarak nötrleştiği dediğine göre buradaki HX'in molaritesi 10 üzeri eksi 2 molardır. 10 üzeri eksi 2 molardan X kadar iyonlaşırsa HX çözeltisinde X kadar buradan, X kadar buradan oluşur diyeceğiz. O oluşan X'i de %0,1 oranında iyonlaşma gerçekleşiyor. Oradan bulacağız. 0,1 olduğuna göre 0,01 molardaki iyonlaşma miktarı ne kadardır diyeceğiz. Buradan da 10 üzeri eksi 5 molar çıkar. Ka denge sabiti eşittir 10 üzeri eksi 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü 10 üzeri eksi 2 eksi 10 üzeri eksi 5'ten şuradaki değeri ihmal ettiğimiz zaman 10 üzeri eksi 8 çıkar denge sabitimiz. Üçüncü soruda derişimi bilinmeyen 10 ml hidroklorik asit çözeltisinin titrasyonu için kütlece %4'lük yoğunluğu 1,2 gram olan sodyum hidroksit çözeltisi kullanılıyor. Hatırlıyor musunuz? Evet, kütlece yüzde ve yoğunluk verilmişse molarite denizde yüzen 10 maymun formülüyle bulunabiliyor. Çok güzel. Eşdeğerlik noktası 20 ml sodyum hidroksit, eşdeğerlik noktası pH'in 7 olduğu nokta. Kullanıldığına göre hidroklorik asit çözeltisinin derişimi ne kadardır? Hemen biz molariteyi bir hesaplayalım sodyum hidroksitin. %4'lük 1,2 çarpı 10 bölü molekül ağırlığı 40 olduğuna göre arkadaşlar şu gider. Buradan 1,2 molarlık bir sodyum hidroksit çözeltisi elimizde var. Eşdeğerlik noktası 20 ml olduğuna göre 1,2 molar sodyum hidroksit çözeltisi N bölü 20 ml 0,02'den buradan N OH iyonu, çünkü bir tane OH var. Sodyum hidroksit mol sayısını buluyorum ama bir tane OH olduğu için onun mol sayısı da bu kadardır. O da 10 üzeri eksi 2, 2,4 10 üzeri eksi 2 mol yapar. Asitten gelen hidrojen bazdan gelen hidroksite eşit olduğunda tam nötrleşme gerçekleşiyordu. Hidrojen de o zaman 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 eksi 2 mol olacaktır. Hidroklorik asitte bir tane hidrojen var. Bu 2,4 10 üzeri eksi 2 mol olursa bu da 2,4 10 üzeri eksi 2 mol olur. Molarite eşittir 2,4 10 üzeri eksi 2 bölü 0,01. Oradan 2,4 molar asit çözeltisi kullanmışız demek ki arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda aşağıdaki hacimleri ve derişimleri verilen nitrik asit ve potasyum hidroksit çözeltilerinden hangisi karıştırıldığında eşdeğerlik noktasına ulaşılır? O zaman bunu şu formülden yapayım arkadaşlar. Bu formülden hatırlatmış olur veya kullanmış olalım. Molarite asit, hacim asit, tesir değerliği asit, molarite baz, hacim baz, tesir değerliği baz birbirine eşit olduğunda tam nötrleşme gerçekleşir. Tesir değerliği asitler için suya verdikleri hidrojen iyonu sayısı, bazlar için suya verdikleri hidroksit iyonu sayısıdır. Potasyum hidroksitin 1, nitrik asitin de 1'dir. Tesir değerlikleri işime yaramıyor. O zaman şu iki değer birbirine eşit olduğunda tam nötrleşme gerçekleşir. Eşdeğerlik noktasına ulaşılmış olur. 0,2 çarpı 500 50 çarpı 2'den 100 yapar. 0,2 çarpı 250, 25 çarpı 2'den 50 yapar. 0,2 çarpı 250, 50 yapar. 0,1 çarpı 550 yapar. Doğru cevabımız B şıkkıdır. 25 yapar burası. Burası 50 yapar. Burası 50 yapar. Burası 25. 0,1 50. Burası da 100 yaptı arkadaşlar. Beşinci sorumuzda 16 gram sodyum hidroksit ve 11.6 gram magnezyum hidroksit çözülmesiyle oluşan 400 mililitrelik bir çözeltiyi tam olarak nötrleştirmek için 1.6 molar HCl çözeltisine kaç mililitre gerekir? Asitten gelen hidrojen iyonu bazdan gelen hidroksit iyonuna eşit olduğunda tam nötrleşme gerçekleşir. Bu sefer elimizde sodyum hidroksit, magnezyum hidroksit gibi bir karışım var. Önce sodyum hidroksitten başlayalım. Sodyum artı 1, hidroksit eksi 1. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığından 0,4 mol çıkar. O zaman hidroksit iyonu 0,4 moldür. Not aldık kenara. Şimdi magnezyum hidroksitteyiz. Magnezyum hidroksit, magnezyum artı 2, 2 tane hidroksit eksi 1 şeklinde iyonlaşır. 11,6 gram bölü molekül ağırlığı 58'den 0,2 mol yapar. 0,2 mol. O zaman 0,4 mol hidroksit vardır. Hidroksitlerin toplam mol sayısı 0,8 mol olduğuna göre aradığım hidrojenin mol sayısı da 0,8 moldür. Tam nötrleşme gerçekleştiği için. O da hidroklorik asitten gelecek. Hidrojen artı 1, klor eksi 1. 0,8 mol buradan hidrojen iyonu varsa buradan da iyonlaşan miktar 0,8 moldür. O zaman molaritesi eşittir 0,8 mol 1,6 molar molaritesi hacmini arıyoruz. Evet, 0,8 bölü 1,6, o zaman 0,5 litre 500 mililitre yapar. Altıncı soruda 3 ayrı kapta 100 mililitre ve 0,1 molar sodyum hidroksit çözeltileri sabit sıcaklıkta çözeltileri ayrı ayrı eklendiğinde başlangıçtaki çözeltinin OH iyonları derişiminde meydana gelen değişimler aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Elimizde sodyum hidroksit çözeltisi var. Üzerine asit ilave ediyoruz. Asit ilave ediyoruz üzerine. Dolayısıyla birinci öncülde üzerine asit ilave edersek nötrleşme olayı gerçekleşir. Asitten gelen hidrojen iyonu bazdan gelen hidroksit iyonuyla suya dönüşür. Onun için hidroksit iyonlarının derişimi azalır. Hidroksit iyonlarının derişimi azalacağı için pOH değeri artar. pOH değeri artınca pH değeri azalır. Biz OH iyonu derişimde meydana gelen değişim demiş. Azalır diyeceğiz o zaman biz sadece. İkinci şıkka geçtik. Bu 0,1 molar sodyum hidroksiti yine 0,1 molar sodyum hidroksit. O zaman molarite değişmez. 3'e geçtik 0,1 molara 0,01 molar sodyum hidroksit. Molarite o zaman azalır. Hidroksit iyonunun molaritesi azalır. Hidroksit iyonunun molaritesi değişmez.
7. sorumuzda 200 ml HX çözeltisi 0,01 molar 100 ml kalsiyum hidroksit çözeltisi ile tam olarak nötrleşiyor. Asitten gelen hidrojen bazdan gelen hidroksite eşit olduğunda tam nötrleşir. HX saf suda bu kadar iyonlaştığına göre bu asitin oda sıcaklığında sulu çözeltisinin pH nedir? Benzer bir soru çözmüştük. Onu artık pratikleştirelim biraz da. O zaman kalsiyum hidroksitten hidroksit iyonunun mol sayısını bulalım. Kalsiyum artı 2, 2 tane hidroksit eksi 1 şeklinde iyonlarına ayrışacağına göre arkadaşlar 0,01 molar N bölü 100 mililitreden 10 üzeri eksi 3, 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol yapar. Bu 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol ise o zaman hidrojen de 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 moldür. Demek ki HX'te bünyesinde bulunan hidrojen iyonlarının toplam mol sayısı 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molmuş arkadaşlar. Bir tane HX bulunduğuna göre o zaman HX de 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 moldür. Molarite eşittir 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü 0,2'den 10 üzeri eksi 2 molar çıkar. HX'in başlangıçtaki molaritesini bulduk. 10 üzeri eksi 2 molar. Bunda %0,1 oranında iyonlaşma gerçekleşiyormuş. %0,1 iyonlaşıyorsa 10 üzeri eksi 2 molarda ne kadar iyonlaşır diyeceğiz. 10 üzeri eksi 3 bölü 10 üzeri eksi 2'den 10 üzeri eksi 5 molar iyonlaşır. Buradan iyonlaşan miktar 10 üzeri eksi 5 molar olduğuna göre hidrojenden de 10 üzeri eksi 5 molar oluşur. O zaman pH'i hesaplayabiliriz. Eksi logaritma 10 üzeri eksi 5'ten pH değerimiz 5 çıkar. 8. sorumuzda X molar 600 ml potasyum hidroksit ile 0,1 molar 400 ml sülfürik asit çözeltisi karıştırıldığında son çözeltinin pH değeri 13 olduğuna göre başlangıçtaki potasyum hidroksit çözeltisinin derişimi kaç molardır? pH değerinin 13 olması, pOH değerinin 1 olduğunu, pOH değerinin 1 olması OH iyonu derişiminin 0,1 molar olduğunu gösterir. Bir tane OH olduğu için demek ki artan potasyum hidroksit 0,1 molarlık bir çözelti oluşturuyor karışımda. Şimdi tepkimeyi yazıyorum. Potasyum hidroksit sülfürik asitle tepkimeye girdiği zaman arkadaşlar potasyum sülfat artı H2 oluşturur. Bakın iki değerli asit, bir değerli baz. O zaman bunun katsayısı 2 olacak. Tepkime bu şekilde denkleştirebilirsiniz. Ürün kısmını yazamasanız dahi bu tesir değerliklerinden katsayılarını belirleyebilirsiniz ki bizim için önemli olan katsayılardır. 0,1 molar N bölü 400 mililitreden 0,04 mol sülfürik asit elimde var. X molar N bölü 600 mililitreden 0,6 X potasyum hidroksit elimde var. Tamamen tükenen madde sülfürik asit. Çünkü son durumda ortamın pOH değeri 1. O zaman buradan 0,04 mol reaksiyona girerse katsayılar 1'e 2 olduğu için buradan reaksiyona giren miktar 0,08 mol olur. Artan maddem 0,6 x eksi 0,08 moldür potasyum hidroksitten.
Artan potasyum hidroksit mol sayısını belirledim. Molaritesini de belirledim. O zaman molarite eşittir N bölü V. 0,1 molar eşittir. 0,1 molar eşittir 0,6x eksi 0,08 potasyum hidroksit artan mol sayısı bölü çözeltinin hacmi. 400, 600 daha 1000 yani 1 litre. Buradan 0,1 eşit 0,6x eşit eksi 0,08, 0,6x eşittir 0,18, x eşittir 0,3 molar çıkar arkadaşlar. 9. sorumuzda 0,2 molar 500 ml sodyum hidroksit çözeltisi ile 0,4 molar 500 ml hidroklorik asit çözeltisi oda sıcaklığında karıştırılıyor. Güzel nötrleşme olayı gerçekleşecek. Son karışımla ilgili bakalım arkadaşlar ne durum? Artan madde var mı yok mu? Artan madde yoksa pH değeri 7 olur. Sodyum hidroksit ve hidroklorik asit tepkimeye giriyor. İkisi de kuvvetli asit kuvvetli baz olduğu için sodyum klorür ve H2O oluşturuyorlar. Mol sayılarını bulalım. 0,2 molar N bölü 500 mililitreden 0,1 mol yapar sodyum hidroksit. 0,4 molar N bölü 500 mililitreden o da 0,2 mol yapar hidroklorik asit. Katsayıları birebir, bunların tesir değerlikleri birebir olduğu için. O zaman bazdan tamamen tükenirken asitten ne yapacaktır arkadaşlar? 0,1 mol artacaktır. Asitten arttığı için artık ortam asidik olur. Birinci öncül yanlış. Ortam asidik olduğu için pH değeri 7'den küçük, pOH değeri 7'den büyük olur. 0,1 mol artmıştı hidrojen. Artan hidrojenin molaritesi eşittir mol sayısı bölü çözeltinin toplam hacmi. 1 litre olduğu için 1'e böldük. 0,1 molar yapar. Hidrojen 0,1 molarsa bütün çözeltilerde hidrojenle hidroksitin çarpımı 10 üzeri eksi 14'ü vereceği için hidroksit 10 üzeri eksi 3 molar, eksi 13 molar yapar. Sodyum artı 1 iyonları klor eksi 1 iyonlarından daha büyüktür diyor. Bakın sodyum artı 1 mol sayısını bulduk. Sodyum artı 1'in burada mol sayısı. Gerçi buradan 0,1 mol oluştuğunu katsayılardan hareketle bulabiliriz. Sodyum klorür de sodyum artı 1 klor eksi 1 şeklinde iyonlaştığı için 0,1 mol iyonlaşırsa 0,1 0,1 olur. Yani bunların derişimleri de birbirine eşit olur. 10. sorumuzda bir miktar saf alüminyum metali 300 ml sodyum hidroksit çözeltisine atılıyor. Alüminyum amfoter bir metaldir. Amfoter metaller kuvvetli bazlarla tepkime verirler. Yani alüminyum metali sodyum hidroksit ile tepkime verir. Tepkime neticesinde oluşan tuzun formülünü bilmesek de yorum yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Hidrojen gazı sorulmuş. Metalin değerinin yarısı kadar hidrojen gazı açığa çıkar. Tuz artı metalin değerliği artı 3 olduğu için 3 bölü 2 tane hidrojen gazı açığa çıkacaktır. Şuradan da 3 mol kullanıyor yalnız. O zaman yazayım ben tuzun formülünü. Sodyum alüminat oluşur arkadaşlar. Sodyum alüminat oluşur. Zaten burada 3 bölü 2 hidrojen açığa çıkması için katsayısının 3 olması lazım. Oradan da çıkarabilirsiniz. Tamam.
Tepkimeyi yazdık. 336 mililitre, 336 mililitre bölü 1000 0,336 litre yapar. Mol sayısı normal şartlar altında hacim bölü 22,4 formülünden hesaplanır. O da 1,5 yapacak ama 10 üzeri eksi 2. 1,5 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol yapar bu. Bu 1,5 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol yaparsa o zaman asit 1,5'a 3 olduğu için katsayılar 3 çarpı 10 üzeri asit değil baz. 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol burada tepkimeye girmesi gerekiyor. Sodyum hidroksitin bize neyi sorulmuş? pH sorulmuş. Molünü bulduk biz sodyum hidroksitin. O zaman molaritesini bulalım. 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü 0,3'ten 10 üzeri eksi 1 molar yapar. Sodyum hidroksitte bir tane hidroksit olduğu için hidroksit iyonunun derişimi de 0,1 molardır. O zaman pOH değerini bulabiliriz. Eksi logaritma 0,1'den 1 çıkar. Tüm çözeltilerde pH artı pOH eşittir 14 olacağı için pH değeri 13 yapar. 11. soruda yukarıdaki kaplarda aynı koşullarda bulunan eşit derişimli çözeltilere üzerinde belirtilen maddeler sabit sıcaklıkta eklenirse çözeltinin pH'ları nasıl değişir? Birinci kaba su ilave ediyoruz. Hidrojen artı 1 iyonunun derişimi eşittir mol sayısı bölü hacimdir. Su ilavesiyle hidrojenin mol sayısı aynı kalır ama hacim artar. Hacim artınca hidrojenin derişimi azalır. Hidrojenin derişimi azalınca pH değeri artar. İkinci kaba geçtik. Sodyum hidroksit ilave ediyoruz. Sodyum hidroksit ilave edeceğimiz için hidrojen artı 1 iyonu nötrleşme olayı gerçekleşir. Hidrojen artı 1 iyonun derişimi azalır. pH değeri artar. Üçüncü kaba geçtik. Su ilave ediyoruz sodyum hidroksit. Sodyum hidroksite su ilave ettiğimiz için hidroksit eksi 1 iyonları derişimi yukarıdaki yorumla aynısını yapacağız. N bölü V'de. Mol sayısı aynı kalacak. Hacim artacak. Hacim artınca derişim azalacak. Derişim azalınca pOH değeri artacak. pOH değeri artınca pH değeri azalacak. 12. soruda eşit derişimli sodyum hidroksit KCl, HCl, HI çözeltilerinin eşit hacimli miktarları karıştırılırsa oluşan yeni çözeltide hangi iyonların derişimi en büyük olur? Nötrleşme var mı ona bakmamız lazım bizim. Nötrleşme sodyum hidroksit ile hidroklorik asit arasında veya HI arasında gerçekleşir. Yani sodyum hidroksit şöyle yapayım o zaman. Hepsini iyonlaştırayım arkadaşlar. Sodyum artı 1, hidroksit eksi 1. KCl, K artı 1, klor eksi 1, HCl, hidrojen artı 1, klor eksi 1. Bunların hepsi kuvvetli asit baz. H'ı hidrojen artı 1, I eksi 1. Buradaki hidrojenle veya yukarıdaki hidrojenle fark etmez. Hidroksit suya dönüşür. Bunlar gitti. Geriye kalan iyonların bunlar arkadaşlar. Dolayısıyla geriye kalan iyonların bunlar olduğuna göre en büyük klorlar olur. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.